Arkadaşlar bakın burada Kars yani burası. Bayağı fena kar yağıyor şu anda. Au. Yakınlaştırayım, bakın karları gösteriyor. Bakın hele bakın hele. Hele bakın hele hele hele.
Esas bunun ve endişelenmen gereken
Hele. Bakın. Bayağı fena.
Problem gerçek.
Sesi ta buraya geliyor akü.
Sonuçta hesabımı ele geçirdiği için canlarını bitirebiliyor.
Kapa lan kapa kapa. Şu ve şu kırıldığı için o açmıyor da bu tutuyor. Bizden çok açamadım. Ama gene de bayağı fena. Oha! Oha! Bakın bir kız vardı ya az önce geçti. Onun elinde bebek var. Aa, bebek. Bakın orada da birkaç çocuk var. Bakın yakından göstereyim.
Kimliğin üzerindeki TC kimlik
Oğlum o şu nasıl yürüyor? Bu arada babam da dışarıya çıktı. Babam nasıl gelecek? Bere de takmadı.
bulunduğu adres, ne tür bir cihaz olduğu gibi bazı
Herhalde bugün gelemeyecek. Bu ne? Akşama kadar sürecek gibi duruyor. Bu arada.
Siber dünyaya geçiyoruz.
Oğlum şurada bir şey uçuyor gibi. Şurada bir şey uçuyor. Görebildiniz mi bilmiyorum. Ana gitmiş.
Bu benim dinozorum.
Beyler. Çatılara bakın. Lan. Lan oğlum. Bu ne? Tipi tipi. Burada tipi yaşanıyor şu anda. Kar istilası.
Halkaların içinden geçeceğiz. Beş halka kazanıp güçleneceğiz.
Baya fena. Lan. Şu ağaca bakın. Baksanıza. Hep ağaç olmuş ve sallanıyor.
Senin orada ne işin var Selvi?
İyi bakarsanız sallandığını görebilirsiniz. Burada biri var ve elinde bir şey var. Evet. İnşallah o halamlardan biri değildir. Hasta olan halamsa zaten iyi olmaz. İnşallah hasta olmayan sağlam halamdır. Ya da direkt halam değildir. Abo, bizim çatıyı düşünemiyorum şu anda. Aşağıda bir soluk mu hissettim? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş lan, bir soluk yok. Bahar. Şu iki kişi. Ha, biri de elinde eldiven yok şu iki kişi. Bir de poşet var, bere yok. Sadece